Sevdiğimiz bizi terk etti. 1. Beni artık sevmiyor olabilir. 2. Beni düne kadar severken iyiydi de şimdi sevmediği için mi kötü? 3. Sevgi duygusu değişmiştir. Bu o kişinin de elinde olmayan bir şey olabilir. Yani sevgisinin değişmesini önleyememiş olabilir. Hani bu onun elinde olan, bilinçli yaptığı, isteyerek yaptığı bir şey de olmayabilir. 4. Her şeyin bir sonu vardır. Yaşarken güzeldi de bitince mi kötü oldu? 5. Velev ki beni bilinçli terk etti. Terk edebilir. İlk defa mı bir insan terk ediliyor? Neden bunu kendime yüklüyorum? Bu benim çirkin olmamla, bu ayrılığı hak etmiş olmamla ilgisi olmayabilir. Bu tamamen beni terk eden kişinin iç dünyasıyla ilgili, benden tamamen bağımsız bir süreç de olabilir, bir neden de olabilir. Bakın böyle bir düşünce işçiliği, bir düşünce çabası içine gireceğiz. Ve 5 tane olumlu, genellikle de kendi lehimize değil, karşı karşıya kaldığımız olayın lehine düşünceler üreteceğiz. Artı bir olarak da ilk söylemek istediğimizi, normal şartlarda ilk söyleyeceğimizi de söyleyeceğiz artı bir olarak. Bakın bu 5+1 tekniği. İnanın o kadar etkili bir teknik ki ve maalesef bu bilinmiyor, unutuldu. Yani bu şekilde bir sistematik yapılandırılmış bir form halinde insanlara maalesef aktarılmıyor.